Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Amazon'un oyununa bakmaya devam ediyoruz. Amazon. Amazon. Nerede lan bu? Heh. Dader. Nerede bu? Dexter Dexter'ın oyunu mu lan yoksa? Olabilir mi? Neden olmasın? Dexter'ın oyununa benziyor sanki. Tipi de Dexter'a benziyor. Dexter'ı izleyenler bir like alayım o zaman. Dexter T. Sadece bir ilk bölümü seyretmiştim Dexter'da. Season bir Episode dört. Ee, Le Dexter. Bunu kısalım. Şunları da biraz kısalım. Evet, New Game'le evet. Ne bu? Bonus. Episode bir, Episode iki. Bununla başlayalım. Episode'lerle başlayalım. Aa, önce bununla başla diyor. Başlayalım abi. beş tane zaten episode vermiş. Macera gibi bize bölüm vermiş. Neymiş? Bu Dexter, o Dexter değil. Archer diye bir dizi vardı. Bana onu anımsattı.
Space. I love this song.
Bu müziği seviyorum.
How could anyone not like?
Müzik. Evet.
Buenos dias, Dexter and Aurora.
Buenos dias, Uncle Jetto.
Net Archer bu.
Buenas, what do you have for us today? Okay, let's hit it, Dex.
You think they'll have a taco shack there?
We can only hope.
Hmm, çok affedersiniz. En üste doğru geldik.
Sounds like a pretty straightforward delivery.
Aren't they all?
They should be, but...
Evet.
I think I just complicated things.
Çok karışık değil diyor bu. Ne bu şimdi? Rewind Wall.
It's the ravine wall that I adventurously fell down. Spacey.
The Forest. Bu ne peki? Bu da bizim macera çantamız herhalde. Ha, bir de şöyle
There's no way I can climb. Hey, Aurora.
son bir
I guess she
biz her türlü ormana gideceğiz o zaman yani. O orayı açamadım belli. Enter building. Enter o zaman. The pond. Biz building'e bir girelim bakalım. Ne varmış? Bir güç düğmesi var. Sen buna basınca çeviriyor mu?
already firmly attached.
It's a power breaker lever.
Switch diyorum, yapmıyorsun.
I can't move it. The handle's missing.
Dayı hiçbir şey yapmıyorsun. Buraya bak o zaman amına koyayım. Bu alma, bu bakma herhalde. Bak.
Looks like a three D printer of some kind. I've heard some of these spacey.
Evet. Üç boyutlu yazıcıymış.
I can't pick that up.
Onu alamam diyor. Ne olduğuna bak. Burada bir silah yapmışlar üç boyutlu yazıcıyla. Bunu alabiliyor musun?
I can't pick. It's an industrial, looks like the power cable, but I get...
Tamam dostum, Blaster'ı anladık. Bir kere bu güç kablolarını falan bağlaman lazım. Burada başka bir sik yok. Çık. Çık, senin yiyeceğin bok değil bu. Pound'a doğru gidelim biz. Sen, ah, bu ne?
I don't think that'll fit in my... Yikes! I'm, there has to be something. Yikes! There has to be something I can do.
Sen buradan bu geçemiyorsun herhalde.
No way am... Hey! Ah, I...
Buradan bir tahta alır mısın eline?
I think I can...
Vur şimdi ona.
Yikes! I'm, there has to be something.
Nasıl vuracak bu? Bununla. Ee, vur.
I don't want to make it angry. There has to be something I can do to get this octopus away from here.
Ha, onu diyor şey yapabilirim diyor. O zaman bunu al, fırlat.
Yikes! I'm, there has to be...
Bak bunu ucuna yemek.
I can't combine those two things.
Bunun ucuna bir şey.
I can't combine...
Sus be.
Yikes! I'm never... There has to be something I can do to get this octopus away from here.
Bu oyunların da en büyük sorunu bu işte.
Yikes! I'm not... There has to be some...
Sürekli aynı şeyi tekrarlıyor. Şu sopayı al. Burası kapanıyor. Hah. Vurdurmuyor kendine.
I don't think...
Onu da yapamam diyor. Peki bu sopayı alıp şöyle atsak oraya doğru. Yani maksat ışık yapıyor ya. Tamam, sen burada bir bok yiyemeyeceksin, dön geri. Burada bizim bir şey bulmamız lazım. Sunlight. Ne bu sunlight?
There's nothing... The sunlight is a...
Ya pick up yapamazsın da.
There's nothing to use.
Nerede o tahta? Sok bunu buraya.
Let's see if this fits.
Şimdi bunu bir çalıştır.
It's pretty firmly attached. Neato.
Bunu nasıl hareket ettireceğiz? E ile falan mı acaba?
Neato.
Şu kablolar da sıkıntı.
Looks like a three D print. I've heard some of it's off right now. It's pretty firm. I don't think it's... It's pretty firmly attached.
E, taçladın dostum.
Neato.
Ha, o tuşmuş. İletişime geçme tuşu. Çözdük. Aha.
Neato.
Insert mold. Mold ne acaba? Mold. Yok.
I have to put something in. I can't pick.
Bir bakabilir miyim oraya? Tamam, buraya
I have to put something in it. It's an industrial molder of some kind. Looks like the power, but I guess
buraya bunun için ne koyabiliriz?
I have to put a
Bakalım. Burada bir şey yok. Buraya bir geri gidelim bakalım. Ha, taş. Alalım clay'i.
Eh, why not?
Kil. Neden olmasın? Kili alıp oraya koyalım. Tamam. Yani bu ilkokul bir düzeyindeki bulmacayı çözmek için bu kadar uğraştığım için ya onu almayacaksın zaten.
I can't pick that up.
Şeyi koyacaksın. İçine bak. Şunu çık.
Looks like there's a black...
Hah, koyduk.
Neato.
Bu mu silah Allah'ını seversen?
I have to put a heart...
Çık be. Geldim geldim. Şimdi belanı siktim senin.
Shooting the octopus arm with the blaster will definitely get rid of it, but this is just a mold.
Şunu o zaman ateş edelim biz. Çık.
I don't have any reason to do that.
Bunu da yapamam diyor. Soft mold of blaster. Acaba bunu alıp şeye mi götüreceğiz ya? Dur dur. Tamam, bulduk. İş buradaymış. Allah'ım on dakikadır bir şey çözemedim. Al lan mold. Çek.
I have to find some...
E bulduk işte bunu.
I have to find some way of hardening it before I put it in the printer. I have to put a hardened mold in it.
Lan bu ne? Soft mold, hard mold diyor lan. Fark eden bir daha o zaman. Bir dakika. Bunu koy buraya. Koyamıyoruz. Oo, bu paraşüt, bu da pack of the delivery. Delivery'de ne var? Aç bakayım şunu.
Neato.
Nino deme lan. Şurada gel. Şunu aç.
I have to put a hardened mold in it.
Bu hard mold nedir lan? Koy.
I don't want to make...
Siktir git ya. Bir şey daha bulmamız lazım bizim.
The sunlight is a... There's nothing to use.
Ha, acaba güneş ışığında bunu mu koyacağız?
Let's see. This shouldn't take too long.
Gün ışığında onun sertleşmesini bekleyeceğiz.
Holy...
İşe yaradı.
It's hardened?
Şimdi hard şey oldu. Al.
Alrighty.
Zeka dolu bir oyun. Benim zekam yetmedi ama.
Holy chimichanga! It's a fully...
Ver lan o silahı. Gidip o siktiğim şeyini ateş edeceğim bir kere. Teşekkür ederiz. Bay bay. Geldim lan İbne. Şimdi de çıkmayacak mısın ha?
Well, this shouldn't hurt him too bad, but it'll definitely sting.
Hadi siktir git. Oldu.
Ha ha!
Şu tahtayı da alalım. Kesin lazım olur bir yerde. Yürü hadi yürü. Köprüye doğru yürü. Köprünün kesin bir tahtası eksiktir diyeceğim de. Bunu da alalım biz. Lazım olacak. Cross'tu. Yürü bakalım bir cross'la. İki tanesi eksik. Belliydi zaten böyle bir şey olacak. Oy. Lan. İki tahtayla bir köprü geçilebilir. Bu taktiği de zorda kalırsanız hayatta kalmak için kullanabilirsiniz. Ama bu böyle sabaha kadar altı gün falan sürer.
I think I get the idea.
Neyse öğrendim hiç olmazsa. Aferin. Hadi yürü hadi yürü. The house. Kimin house acaba? Aa, kız buradaymış. Selamun aleyküm.
All right.
Qué bien, Dex. How?
Eee stupid şeyleri.
Not bad.
Well, that's... Come on. Are you ready to deliver this?
Let's do it. I'm...
Pues vámonos ya.
Hadi yapalım. Paketi getirdim. Ha, o paketi ver.
Delivery!
Delivery. Ne güzel söylüyor.
What's wrong with him?
Well...
It's, um, complicated.
Tritrion. Tritron. Tiratron.
Miss, I have confirmation of Dexter.
To be continued. Ha, birinci bölüm bitti mi? Gerçekten. Tamam, bizim için de oyun bitti. Teşekkür ederiz. Ay. Kaç cümle kullanayım bu oyun için, değil mi? Yani Dexter deyince bir başta Dexter'a hype'landım ama değilmiş. Ee, böyle bulmacalar falan yani. Amazon'dan fazla bir şey beklemeyin. Bulmaca bulmaca. Nasıl verdiler Bus Simulator onu da bilmiyorum da bulmaca bulmaca yani. Durumlar bu efendim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone değilseniz abone lütfen.